Herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar nasılsınız? Beni soracak olursanız hastaneye gidiyorum. Biliyorsunuz bel fıtığından ameliyat olmuştum. Rapor alma durumum var. Değişik bir video olmasını istedim bu şekilde. Bu sefer de böyle olsun dedik. Biliyorsunuz benim aracım Honda Civic 2020 Eco Elegance. Bazı arkadaşlarımız Instagram'dan bana fotoğraflar atıyor ya da aracıyla ilgili sıkıntıları anlatıyor. Arkadaşlar bunu hep söylüyorum, yine söylemek istiyorum. Benim araç hakkında çok teknik bilgim yok. Ya çok derken teknik bilgim yok. Ya ne kadar var ki diyen arkadaşlar olabilir. Bazı arkadaşlar var çok şey bekliyor. Ya video atıyorsak illaki araç hakkında her şeyi biliyoruz demek anlamına gelmiyor bu. Ufak tefek öğrendiğimiz kadar, kullandığımız kadarıyla bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bir ara piyasadan bahsettim. Ya sen piyasa ne kadar biliyorsun da konuşuyorsun. Ya ne kadar bilecek diye bir şey yok. Araba fiyatları yükseliyor diyoruz. Düşmez diyoruz. Yani ben bu aracı 2020'de aldım. 2020 yılında aldım. Ocak ayında. Düşmedi arkadaşlar. Bugüne kadar hiç düşmedi. Yani bunu bilmeyecek ne var? Piyasa yükseliyor. Şu an hala ÖTV indirimi gelecek de indirim olacak diyenler var. Hadi ÖTV indirimi geldi. Tamam, okey. ÖTV indirimi gelince aracın fiyatına zam gelmeyecek mi? Konut fiyatları neden bu kadar yükseldi? Neden bu kadar yükseldi? Bir indirim geliyor, kredi indirimi geliyor. Hemen araç fiyatları yükseliyor. Yani bunu bilmeyecek ne var? Bunu artık çocuklar bile biliyor yani. Araba fiyatlarına zam gelir. Niye? İşte ÖTV indirildi. İşte faizsiz ya da düşük faizle araç taşıt kredisi verildi. Direktmen yükseliyor arkadaşlar. Fırsatçılık diye bir şey var. Bunu biliyorsunuz. Yani herkes fırsatçı oluyor. Araç fiyatlarını yükseltiyor. Bir de bazı siteler var biliyorsunuz. Adam arabasını belli bir fiyata koymuş. Benim arabam ondan bir tık daha güzel. Neden ben daha ucuza vereyim deyip o da aynı fiyata çekiyor. Ya da bir tık üstüne çekiyor. O onu görüp o onu görüp o fiyatlar yükseliyor. Neyse, teknik konuya geldik. Teknik konudan bahsediyorduk. Yani dediğim gibi aracın çok da teknik bilgilerinden haberdar değilim yani. Zaten fazla da kullandığım söylenemez. Şu an trafikteyim. O yüzden karşıya bakmak durumundayım. <laughs> Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yani benden karşılaştırma isteyebilirsiniz. Benim aracım şu şekilde, senin aracın da bu şekilde mi? Geçen günlerde bir arkadaşım Instagram'da, yani hiç tanımıyorum ama Instagram'da beni takip ediyor. Dışarıdan tanımıyorum dediğim gibi.
Yani benim aracım sabahları çalışırken şöyle çalışıyor. Aynı model, aynı paket falan. Sende de oluyor mu diye söylüyor. Ben de karşılık veriyorum. Yani hayır, bende o durum yok diyorum. Ya da evet, bende de var o normal kronik diyorum. Yani çünkü bazı şeyler var kronik olan. Biz bu bilgileri veriyoruz arkadaşlar. Teknik bilgi konusuna zaten ben yazdıkları zaman diyorum benim teknik bilgim yok, kusura bakma diyorum. O da anlayışla karşılıyor zaten. Arkadaşlar bir de şu var. Bakım, son zamanlarda bakım videoları çekiyorum. Farklı Toyota'nın da geçen en son attığım Toyota Corolla vardı. Yani bakım konusu sıkıntılı. Bunu muhtemelen firmalar da biliyor. İnsanlar bakımdan, yani garantiden vazgeçip bakımı dışarıda yaptırıyorlar. Bunu görüyoruz. Tabii bu da gerçekten istenmeyen bir durum. Ben isterim ki aracım garantili olsun. En ufak bir sıkıntı olduğunda servise, yetkili servise götüreyim. Orada yapılsın. Ama bakıyoruz insanlar artık özel servislere gidiyor. Ya işte o kadar para veremem diyor. Gerçekten yani 3000 lira, 4000 liralık fiyatları 1000 liraya, 1500 liraya yaptıranları görüyorum. Tamamen aynı şeyler yapılıyor mu bilmiyorum ama ya bir de şu var. Yani bizi kimler ne kadar izliyor bilmiyorum ama hani şu madde madde faturada yazan şeyler var. İşte aracın lifte alınması, yıkanması. Ya bunlara gerek yok. Bunları gerçekten yazmasanız çok güzel olur. Çünkü insanlar bunu farklı farklı anlıyor. Bu kadar şeye ne gerek var diyor. Madde madde zaten periyodik bakım olarak onlar yazılabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar sizler garanti kapsamı konusunda ne diyorsunuz? Yani sizlerin görüşlerini de lütfen yazın. Birileri görüyor, paylaşıyor, değerlendiriyor. Yani sosyal medyada hep görüyorum bu konuları. YouTube'da da var ama dedim ya hani ben de genelde sosyal medyadan alıp YouTube hesabıma taşıyorum. Orada da birileri görüyor bunu. Benim gördüğüm gerçekten hep olumsuz şeyler. Bakım konusunda fiyatların çok yüksek olması hep sıkıntı. Evet arkadaşlar, bu şekilde de bir video hazırladım. İnşallah izlersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Son zamanlarda short videolar sayesinde yani 10.000 aboneye az kaldı. Muhtemelen bugün 10.000 olacağım. Destek veren tüm arkadaşlara nokta dahi yorumlara nokta dahi bırakan arkadaşlarım oluyor. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bunun destek için olduğunu tabii ki biliyorum. Hastaneye geldik. Evet. Arkadaş kavşaktan önüme çıktı. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Evet, olabiliyor. Şaşkınlık.
Adam geldiğimiz yerden çıkmaya çalışıyor. Hastane biraz karışık. Her yer kapalı. Yollar, yeni yapılan yollarımız var. Burası şehir hastanesi. Otoparka giriyorum. Otoparkı öğrendik. Çok karışık. Önce çok karışık geliyordu. Sonra öğrendik. Yani 3 metre gitmemek için 5 metre insanları zorluyor insanlar var. Evet arkadaşlar, burada bitireyim. Şu an otoparka, kapalı otoparka giriyorum. Dediğim gibi kanala abone değilseniz, abone olup destek verirseniz çok sevinirim. İnşallah çok daha güzel videolar olacak. Bir sağlığıma kavuşayım. Daha sonra bakacağız. Güzel videolar sadece araç hakkında değil, Adana hakkında olacak ya da gezme gezi olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yepyeni videolarda.